Bir gün bir toplantıdan çıkıyor. Yöneticisi sunumdan sonra yanına yaklaşıp şöyle söylüyor. Genel olarak iyiydi. Sadece giriş kısmını biraz sadeleştirebiliriz. Danışanım gülümsüyor, başını sallıyor ama iç dünyasında bambaşka bir şey oluyor. Kalbi hızlanıyor, omuzları düşüyor. İçinden şu cümleyi geçiriyor. Yine yeterince iyi değilim. Ve akşam eve gittiğinde dinlenmiyor. Sunumu tekrar tekrar açıyor, kendi kendine kızıyor. Şimdi duralım. Bu tepki gerçekten sadece bu cümleyle mi ilgili? Yoksa bu cümle eski bir duygunun kapısını mı açtı? Danışanımın çocukluğuna baktığımızda şunu gördük. Hataların çok görünür olduğu, başarının ise normal kabul edildiği bir ev. Takdir yok ama eleştiri çok net. Danışanımın zihni şunu öğrenmiş. Sevilmek için eksiksiz olmalıyım. Danışanımın bugün yaşadığı şey o küçük kızın hala tam olmaya çalışması.